Allah Allah. Evet.
İndikten sonra buraya saldırması yani Evet.
Arabadan indirip saldırmayacağım tabii.
İçerisi yarım var değil mi? Ha bak şu taş var ya bak.
Yani anlamadım, bir anda böyle zaten müşterim vardı. Fön çekecektim ben. Bir anda kafamı çevirip şuradan bir baktığım zaman bir araba geliyor. Zaten şangur şungur bir sesle gitti. Şuradan büyük bir taş, kaya, şu kaya girdi camdan içeri. Burada annem, iki tane müşterilerim, hani onlar da kollarından sakatlandı, yaralandı, hastaneye gittiler. Yani çarpan kişinin bilerek çarptığını düşünüyorum. Çünkü kasti herhalde. Çünkü bilerek girdiler yani buraya. Nasıl oldu?
Kimseyle bir husumetiniz, bir şeyiniz var mıydı?
Bizim yok. Bizim yok.
Peki neden böyle bir şey olmuş olabilir? Yani kasti derken görgü tanıkları mı öyle söylüyor?
Yan tarafta komşumuz var. O da galerici. Onun yanında çalışan bir arkadaşımız onun sevgilisiymiş. Ve çarptıktan sonra onun yanına gitti. Yapamayacağımı mı sandın? Diyerekten bir sözcük duydum. Ve müşterim de duydu bunu. Oradan hani kasti olduğunu çıkartıyorum. Çünkü bu şekilde bir şey oldu ve biz de tepkimizi koyduk. Sen ne yapıyorsun? Biz burada hani 3 tane can gidiyordu neredeyse sen bir kişiye karşı şey yaparken dedim. Oradan bir şey yaptım yani.
Sürücü bayan mıydı?
Bayan sürücü, bayan sürücü.
Bayan sürücü. Evet. Galeride çalışanın sevgilisi galeriye dalarken dolayısıyla buraya da geldi.
Aynen, aynen sevgisi. Aynen. Yani çocuğa çarptı zaten, o da hastanede. Araba, şu araba, mavi araba olmasaydı zaten dükkanın içine girmişti yani.
Yani sevdiğine mi çarptı? Yani galerideki sevgili.
Ona çarpmak istedi herhalde ki çünkü bu arabaya çarpıyor, önce duvara çarpıyor, duvardan taş sıçrıyor buraya. Arabaya da çarpıp öbür tarafa geçiyor.
Önce oğlana çarpıyor.
Önce oğlana çarpıyor. Yani sevgilisine çarpıyor, sonra kaya oradaki duvar var. Duvar olmasa zaten duvara vurup oradaki taş buraya sıçrıyor. Arabaya çarpıp buraya giriyor.
Bak burada. Bu taşları tak olana falan fırlattım. Kimisi içeri girdi.
Bu araç neredeydi?
Bu araç burada. Duruyordu. Bu aracı çıkarmak istedi arkadaş. Ben park ettim. İlk olan tam araya veya bu da dikeliği olmadı. Arka tarafı korudu. O çocuk o araya yıkıldı. O çocuğu oradan çıkardık biz.
Aracın sürücüsü mü?
Aracın sahibi. Öldü.
Buradan mı? Nasıl oldu?
Bak taşlar nerede?
68 52.